Şimdi bu sunumluğumuza iki renk çalışma yapıyoruz.
Gene bulduğun en şey o.
Fırçamız dökülmese daha iyi yapabileceğiz tabii ki de.
Hayır, bunu yapacağım da ortaya kadın yapışacak ya, bütün güzelliği gidecek yani.
Şimdi birazcık bizim
Bir şeyi gözükmeyecek.
Yıldızı kalacak.
buz maviyi aldık ve beyaz renkle şöyle geçişler vereceğim.
Aslında hepsi için aynı şey geçerli, o yüzden dedim.
İkinci de daha net belli olacak tabii.
Yani lazım diye yapacağım.
Geçişli boyama yapmıştık. Şimdi bu desenimizi uygulayacağız. Sunumumuza böyle bakacağız bakalım, geleceğiz böyle. Diğerine daha
Allah Allah.
Turkuaz bende var. Kullanıyorum şu an.
Girişte kalmış. Ha, o çok mavi.
Var mı? O çok. Safir güzel.
Safir.
Safir.
Safir boyuyorum hocam. Geçen gün hani ay şey.